Şehrin kamuoyu ile buluşturmak amacıyla bu imkanı sağlayan Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı sevgili İsmail Kumru'ya ve siz değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum öncelikle. Odunpazarı ilçesine bağlı Karapınar Mahalle Muhtarı olarak mahallemiz yaklaşık 3500-4000 civarında bir nüfusa sahiptir. Doğusunda Huzur Mahallesi, batısında Orta Paşa Dede Mahallesi, güneyinde Çankaya ve kuzeyinde Alanönü mahalleleriyle çevrelenmiş bir mahallemiz var. Kent oluşumunda önemli bir yere sahip. Mahallemizin genel kökeni Kayı boyu zamanında göçüp gelen sülaleler. Bunlar bey olarak bayramlar, cırıklar, beylikler, valiler, şekerler, tırıklar gibi kökene sahip olan aileler. Karapınar 3 cami ve bir okuldan mevcuttur. Yeni Karapınar Bölgesi birinci etap TOKİ yer almaktadır. Burada şehir sokak, Yeler sokak bulunmaktadır. Eski Karapınar az önce anlattığım sülalelerden, kökenli sülalelerden oluşan bir yapıya sahiptir. Eski Karapınar'da yaş ortalaması genelde 60 yaş üzerinde, emeklilerin çoğunlukta olduğu bir mahalle. 3 mahalleyi kapsayan ve Karapınar'da içine alan 4 mahalleden oluşan Karapınar 2. etap dönüşüm projemiz var biliyorsunuz. Odunpazarı Belediyesi ile TOKİ arasında imar planı yapılmış olup yaklaşık 20 adadan oluşan 5 kat ayrık nizam ilan edilmiştir. Mahalle olarak en büyük sorunumuz ikinci etap çalışmalarında kat mülkiyet tapularıyla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşamaktayız. Kat mülkiyet tapuları dediğimiz anda şu anlama geliyor. Örneğin bir bina var 3 katlı. Her katın kat mülkiyet tapusu var. 3+1 daireler mevcut. Ancak müteahhitlerle anlaşma yoluna gittiğimiz zaman ben sadece diyor, binanın olduğu yerdeki metrekareyi bilirim. Kat mülkiyet tapularını tanımam. Onlara da düşen payı neyse veririm ama daire olarak değil, düşük bir bedel olarak veririm diyor. Biz bu anlamda bu işi çözmek zorundayız. Gerek Odunpazarı Belediyesi, gerek Büyükşehir Belediyesi, gerekse TOKİ bize bu konuda destek olması lazım. Çünkü vatandaş mağdur olmak zorunda kalacak. Adamın 3+1 evi var. Kat mülkiyet tapusunu bu devlet 8 defa imar affı uyguladı bu ülkede ve insanlar para ödediler.
Haliyle bu paranın karşılığı bir ev sahibi oldular. Müteahhitle de anlaşırken evinin değerini almak zorundadır. Böyle bir sıkıntı var ikinci etapta. Odunpazarı Belediyesi olarak yaklaşık bir yıl önce dönüşüm sürecinde sürecine katkı vermek ve önünü açmak anlamında hak sahibi olan ve kendisinin de mülkiyeti bulunduğu alanda 5 kat ayrık nizam 3 blok yapmış, 3 bloktan 3 blok yapılmış olup tapuları da vatandaşlara dağıtılarak dönüşüm başlangıcına örnek olmak yolunda önemli bir adım atmıştır. Gecekondu önleme bölgesi dediğimiz ve birinci etap Çevre Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ tarafından yapılmış olup ancak yüklenici firmanın projesinde yer alan 5 kalem yapılmamıştır. Hala da durmaktadır. Bunlar 3 okul, 4 cami ve 5 sağlık ocağından ibaret 5 kalem hala Çevre Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ tarafından yüklenici firmaya verilmesine rağmen yapılmayan 5 kalem. Ancak okul Erenköy TOKİ bölümünde, yani Kırsal Sokağın güneyinde kalan bölümde okul yapılmış şu anda. Fakat bu okulun da ne kadar eğitime başladığı veya başlamadığı bizler bilmiyoruz tabii Erenköy bölümünde olduğu için. TOKİ cami ihtiyacını ise Odunpazarı Belediyesi tarafından yapılan mescitten karşılanmaktadır. Diğer 4 kalemin özellikle alışveriş merkezinin yapılmasını devletimizden ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan istiyoruz. TOKİ alanında yapılan mescit içinde Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Kazım Kurt'a insanların ibadeti için teşekkür ederiz. Mahallemizin standart hizmetleri olan temizlik, sokak düzenlemesi ve altyapı sorunlarımız yerel yönetimlerce düzenli bir şekilde takip edilip çözülmektedir. Tabii bunda bizim de katkımız büyük istiyoruz. 3 günde olsa 5 günde olsa yapmaya çalışıyorlar, sağ olsunlar. Bizler muhtarlık olarak elimizden geldiğinde Kaymakamlık, Sosyal Yardımlaşma, Odunpazarı Belediyesi Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğü'ne iletip muhtaç vatandaşların, ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyaçlarını gidermek için çalışmaktayız. Sözde aslında gündemin içinde şimdi Huzur Mahallesi tabiri caizse Afganistan gibi oldu. Erenköy Mahallesi Suriye gibi oldu. Bu geriye dönük baktığımızda. Neden böyle konuşuyorsun muhtarım dediğiniz zaman ağırlıklı insan, Afgan ağırlıklar ve Suriye ağırlıklar bu mahallelerimize daha çok. Sizler de basın olarak bunu takip ediyorsunuzdur zaten benden fazla. Karapınar'da da değişik Devletlere veya mültecilere ait olan bir Karapınar var. Burada 3-4 tane Iraklı var. 4-5 tane Suriyeli var. Yaklaşık 10 haneye yakın Afganlı var. Ve İranlı'dan oluşan küçük küçük benim mahallede oturan mülteciler var. Ama benim öyle bir sıkıntım yok.
Yani bir artış var mı mültecilerde?
Mesela bir Huzur Mahallesi gibi, Erenköy Mahallesi gibi böyle büyük kalabalık bir sıkıntım yok. Asayiş konusunda da böyle bir sıkıntım yok benim.
Sizin mahallenin nüfusu nedir?
Mahallenin nüfusu yaklaşık 3500-4000 civarında, az önce söylemiştim zaten.
Hı? Kaçı mülteci yabancıdır işte mesela sizin mahallede?
500 çıkmaz.
Yani muhtarım, bu dönüşüm problemi çözülmediği için mahalledeki insan sayısında azalma var mı? İnsanlar başka yerlere taşınıyor mu?
Var. Var.
Biraz bundan bahseder misiniz?
Şimdi mahalledeki dönüşüm projesi başladığından dolayı daha önce de yani metruk binaların çoğalması, Odunpazarı Belediyesi'nce istediğimizde ne derler ona?
Kentsel dönüşüm.
Toplum destek polislerimizle beraber çalışma yapıyoruz. Binanın artık kullanılmaz, metruk duruma geldiğini ispatlıyoruz ve Odunpazarı Belediyesi'ne diyoruz ki burayı kapı camını ör, artık buraya giren çıkan olmasın. Ve ev sahibine bildiriliyor tabii bunlar. Böyle bir şeyde tabii nüfusta azalma var. Bundan önce Karapınar'ın yerli halkı artık yaşanmaz hale gelen ve dönüşüm başladığı için çevre mahallelere daha sağlıklı ortamda evlere taşınmaya başladılar ve yerlerine kiracılar gelmeye başladı. Atıyorum Sivrihisar'dan, Seyitgazi'den, Çifteler'den ya da mülteci takımından kiracılar gelmeye başladı. Durum böyle olunca tabii mahalle nüfusunda bir azalma oluyor.
Sizin mahallenin
Ve Karapınar ikinci etabı bağlayan alanının bazı sokakları, orta mahallenin bazı sokakları da bu sürece giriyor. Erenköy, Huzur haricinde. Buralarda 1952 yapımı, 1959 yapımı göçmen evleri var. Yani baktığınız zaman 70-75 yılı geçen bir süreç var.
Allah korusun büyük bir deprem olsa sıkıntı büyük yani.
Onda sıkıntı yok. Şöyle sıkıntı yok arkadaşlar. Karapınar'ın altyapısı çok sağlam. Karapınar'ın altyapısı çok sağlam. Genelde de bir kat ya da iki kat evlerden oluştuğu için Karapınar böyle bir sıkıntımız yok. Ha ne olur? Eski binalar çöker. Doğrudur. Ama can kaybı çok fazla yaşanacağını zannetmiyorum. Allah da göstermesin öyle bir deprem. Yani burada 52 göçmen evleri yapıldı. 1974'te belediye evleri yapıldı. Belediye evlerim çok güzel benim. Onu da hemen söyleyeyim. 272'şer metre kareden oluşan belediye evlerim var Karapınar'ın.